Burası da İsrail Lübnan sınırı. Büyük bir ihtimalle siz de dikkat ettiğiniz sınırda, sınır çizgisinin devamında belli noktalarda kırmızılıklar var. Ki Sur denilen yerleşim bölümünde de aynı şekilde o kırmızılıklardan görmek mümkün. Çünkü bir kez daha Hizbullah'ın roketli saldırısı olduğu ve o sınır kesimine belli noktalarda Lübnan'ın içine doğru ama Hizbullah'ın yerleşik olduğu yerlere de yine atışlar yapıldığı bilgisi var. İsrail tarafından Hizbullah'tan yeni bir uyarı diye duyurulan açıklamalar da yine haberde efendim.
İsrail-Lübnan sınırında tansiyon yüksek. İsrail savaş uçakları Lübnan'daki Hizbullah hedeflerini vuruyor. Hizbullah o saldırılara karşılık veriyor. Lübnan tarafından ateşlenen roketlerin bazıları İsrail'in Demir Kubbe hava savunma sistemi tarafından imha ediliyor. Lübnan topraklarından sınıra yakın bir bölgede İsrail güçlerine tank savar füzesiyle saldırı düzenlendi. Saldırıda iki İsrail askeri yaralandı. İsrail güçleri de Hizbullah'a ait tank savar füzesi atış noktalarını hedef aldı. Suriye'deki yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre ise Hizbullah son iki haftada Suriye ordusu saflarındaki unsurlarından yaklaşık bin beş yüzünü Lübnan'a çağırdı. Lübnan'daki Hizbullah Genel Sekreter Yardımcısı Naim Kasım, İsrail'in Gazze'deki saldırılarını genişletmesi halinde bunun ciddi sonuçları olacağı uyarısında bulundu. Kasım, A B D'nin Irak ve Suriye'deki üslerine düzenlenen saldırılara da dikkat çekti. Direniş eksenindekiler esas planlayıcının A B D olduğunu gördüler. Bu nedenle dur mesajı verme prensibiyle A B D'ye saldırıyorlar dedi. Son olarak Suriye'nin Deir Zor ve Haseke illerinde A B D güçlerinin konuşlandığı iki üsse daha saldırı yapıldı. A B D basınına göre on yedi Ekim'den bu yana Suriye ve Irak'ta A B D güçlerini hedef alan kırktan fazla saldırı yapıldı.